Henüz 28'indeydi. Saç ektirmek için İtalya'dan geldi, masada hayatını kaybetti. Doktor suçlamaları kabul etmedi. Operasyon başarılı geçti ifadelerini kullandı. İtalya'da yaşayan kuaför İbrahim Gül hem malzeme almak hem de saç ektirmek için Türkiye'ye geldi. 28 yaşındaki Gül, Bağcılar'da özel bir hastaneye gitti. Saç ektirmek için masaya yattı ancak o masadan bir daha kalkamadı. Operasyon sırasında fenalaşan genç adam hayatını kaybetti.
Ameliyata alıyorlar. Ameliyat esnasında rahatsızlık geçiriyor. Çocuk saat 11'de vefat ediyor, 10'da belki ediyor, haberimiz yok. Saat 3.30'da biz sahibiz, bizi arıyorlar. Bunlar oradaki yapan hatalarını örtbas etmek istiyorlar.
Operasyonu yapan Doktor M.A. gözaltına alındı. TV100 genç adamın ölümüyle suçlanan doktorun ifadesine ulaştı. Doktor İbrahim Gül'ün 6 ay önce randevu aldığını anlattı. Hastaneye geldiğinde tüm tahlillerini yaptıklarını söyleyen Doktor M.A., Gül'ün tüm tahlillerinin normal çıktığını savundu. Gül'ün işlem sırasında aniden fenalaştığını anlatan doktor şu iddialarda bulundu. Aniden fenalaşmaya başladı ve göğüs bölgemde ağrı var dedi. Tansiyonunu ölçtüm. Bir miktar düşük olduğunu görünce hemen mavi kod verdim. Müdahale ekibi gelene kadar oksijen desteği sağladım. Gelen kardiyoloji uzmanları müdahale etti. Şoklama yaptılar, anjiyo yaptılar. Operasyonun başarılı geçtiği söylendi ancak yoğun bakımda şahıs ölmüş. Doktor M.A. emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede taksirle ölüme sebep olmak suçundan tutuklandı.